BradaTV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Prison Architect'te yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte Escape Mode oyuna dahil oldu. Bu Escape Mode'daki amacımız şimdiye kadar olanın tam aksine yapılan hapishanelerden kaçmaya çalışmak ve yarattığımız bir karakterle bu hapishanelerden kaçmaya çalışıyoruz. Şöyle hemen Escape Mode Steam Workshop kısmından benim şu anda hazırda bulunan herhangi bir hapishanem olmadığı için kendisine bir tane random olarak bulmasını istiyorum. Benim kaçabileceğim bir hapis ve buldu bir yer bize. Ve bizi şu anda aracımızın içinde hapishaneye doğru getiriyorlar. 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 Hala getiriyorlar. Ve olay yerine dahil oldum sanıyorum. Aha ben. Niye bu kadar yavaş yürüyorum acaba? Kelepçeliyim diye mi? Tamam, ben direkt kaçıyorum o zaman. Direkt kaçıyorum ben. Olay yerini boşaltıyorum. Şuradan ufak ufak, şuradan ufak ufak. Şuradan ufak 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 ufak. Şuradan. Bırak beni. Hayır. Hayır. Bırak. Bırak beni. Götürme. İstemiyorum içeri girmek. Oh shit. Nereye götürüyorsun beni? Ne yapacağım şimdi? Burada karakterinizi görüyorsunuz bu arada. Şöyle reputation pointleriniz falan var. Bu puanlarla beraber karakterinizi yapıyorsunuz. Güncelleştiriyorsunuz falan filan. Bu arada hapishane ne kadar büyük acaba? Çok merak ediyorum. Beni nereye götürüyor? Benim nerede odam? Nerede? Beni rahat bırakın beni. Ha, bu senin Step on Reputation. Your tamam, Reputation, Step to Squad. Squad kurmak, contraband falan. Diyor ki reputation yani saygı puanını falan kazanmanız lazım diyor. Adım 2'de de diyor ki işte yine adamlar almanız lazım kendinize. Yani bir şey kurmanız lazım gibi böyle düşünün. Çete. Contraband'de silahları falan böyle eşya şu bu onları bulmamız için ve tüneller tabi sessiz dışarı çıkışın sessiz yolu diyor. Bizi nereye götürdü bu? Şu anda kılık kıyafet giyme odasına mı götürdü? Ya beni rahat bırakır mısın? Selam. Ben kaçıyorum. Ben bu odada mı kalacağım ya? İçeri giremiyorum. Ana ne yakışıklıymışım. Şuraya bak. O değil de ben ne yapacağım? İçeri alın beni. Ya da almayın, ben kaçıyorum. Bu kim? Senin adın ne? Gel tanışalım. Merhaba, ben Tristan Brada. O ne lan? Adam uyuyor.
Ha, uyuyabiliyor musun sleep kısmında? Sleep'e basarsan uyuyor. Ya bırak. Ne yapıyorsun ya? Bırak. Bırak ulan. Şuna bak. Oğlum ağzını yüzünü vururum ha. Allah, kavga çıktı. Hayır, isteyerek olmadı. Kaç. İmdat. Yanlışlıkla vurdum. Yanlışlıkla vurdum. Ya hayır. Hayır. Help. Lan yardım etsene oğlum. Bak bak bana vuruyor bak. Kavga çıktı. Ya polis, sen ona niye vurmuyorsun? Ona vuracaksın. Bana niye vuruyorsun? O da bana saldırıyor şu anda. Bak. Oo, seyirciler de gelmiş. Merhaba. Hey, bayıldım. Neyse, o da ona vuruyor. Aa, bir tane reputation point kazandım. <laughs> Yalnız hapishaneye girdiğim gibi şey yapmış olmam da. Şuradan hemen puan strong kısmında hız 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 vereceğim ben. Hızlıyım ben. Nereye götürüyorsunuz beni şimdi? Bırakın beni. Kelepçeledi beni. Baygınım. Beni önce bir hasta bir revire kaldırın. Bir şey yapın. <laughs> Ya hayır. Hapishaneye girdiğimizin ilk günü kavga çıkarmış olmamız da. Tam böyle baygın şekilde böyle durmam mı gerekiyor şu an? Skip punishment diyerek bu arada şeyi atlayabiliyorsunuz. Çekeceğiniz cezayı, ama ben bir görmek istiyorum nasıl bir ceza çekiyoruz. Alıp götürüyor onu. Beni de sanırım götürecekler. Tek bu hücreli kısma şey yapıyorlar falan fıstık. Bu neydi o? Tek hücre vardı ya. Tek hücreli can. Yani bu hiçbir yatak bir şeyin olmadığı, küçük odaların olduğu böyle küçük tek hücreli kısma atıyorlar şimdi. Evet, götürüyor beni. Hem de kadınmış polis. Merhaba. Ben Tristan Brada bu arada. Biraz baygınım ama. Ne yapıyorsun bana? Ne oluyor? Aha, bıraktı beni. Ya görmek istedim nasıl attıklarını. Onu bir göreydik iyiydi. Bak yine geldi. Tamam, götür beni hadi. Ne yapıyorsun bana? Bir şeyler yapıyorsun saçma sapan. Nereye götürüyorsun? Kanıyorum ya. Şurada şey varmış. Kamera odası. Şurası ne? Classroom, sınıf. Şurada okuyamıyorum. Ne? Ofisi? Bir şey ofisi. Okuyamadım. Workshop. Bak buradan şuradan silah çalabiliriz. Bu beni şu anda götürüyor hücreye. Vallahi hücreye götürüyor beni. Ve baygınım. Önce bir doktora götüreydin. Önce bir revire kaldıraydın beni. Yazık değil mi bana? Ne oluyor ya?
Vallahi hala gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz? Çok. Biraz şunu hızlandırırsak. Hatta biraz daha hızlandıralım. Ha tamam. Revire kaldırdı bizi. Bir iyileştirsin bizi. Bir iyileş, gözüm açılsın. Şuraya bak. Baygınım ya. Aha. İğneliyor beni. İnadını tırsarım ha. Aha kendime geldim. Tabi buraları atlamamak bence daha güzel. Niye daha güzel? Şimdi yani tamamen RPG gibi düşünün. Çok daha zevkli olur bu tarz. Evet şu an kendimdeyim. Kaçıyorum ben. Ama ellerim kelepçeli. Geliyor yine. Bırak beni. Bırak. Yorgunsun zaten. Bırak. Hayır. Hayır. Ya istemiyorum hücreye girmek. Bırakın beni. Lan ne biçim hapis burası? Benim şeyim yok mu acaba? Bu bilgilerime falan bakabilsem çok güzel olurmuş. Bunu verdiğimizi geri alabiliyor muyuz acaba? Alamıyoruz. Götürüyor bizi bakalım, hücremize mi götürüyor? Nereye götürüyor anlamadım ki. Aa ben zaten suçlamayı geçemiyormuşum. Suçlamayı diyorum, cezayı. Geçmek için reputation point, yani o kazandığımız puanlardan olması gerekiyormuş. Geçemiyorum. Bayağı yaşayacağız yani bunu. Oo. Tamam nereye? Ne yani? Bu mu cezam? Ya tamam bırakıyorsun beni. Ya niye kelepçeliyim? Bırak lan beni. Kelepçeli de hiç yürüyemiyorsunuz var ya, çok ağır herhalde. Selam, tanışabilir miyiz? Merhaba ben Tristan Brada. Senin adın ne? Adın ne lan senin? Ne Emmett? Emmett merhaba. Ne bakıyorsun Emmett? Emmett ağzını yüzünü kırarım. Lan bırak beni, gene nereye götür? Ya var ya sinir oldum ha. Vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Hücreye koyacak bizi. Ne kadar kalmam gerekiyor hücrede? Ne yazıyor orada? 5 saat mi? Çüş. Neyse şunu o zaman hemen hızlıya alalım. Bunu bizi götürmesi çünkü 1,5 saat sürecek. Hücrenin nerede olduğunu da bilmiyorum ama. Götürüyor bakalım. Aa mutfak buraymış. Öğrenmiş olduk. Bu hapishaneyi de kim yapmışsa valla. Evet getirdi bizi. Sağ ol ya. Sağ ol ya. Şu kapı kapanmadan çıkabilir miyim? Hayır. Açın ulan kapıyı.
Ne yapayım? Duvara çentik mi atayım? Ne yapayım? <laughs> Yalnız bu şey çok güzel olmuş ya. Mantık çok hoş. Yani mantık gerçekten hani böyle bayağı hapistesiniz şu anda ama hadi zamanla bilmiyorum diyalog falan onlar eklenir mi eklenmez mi ne olur. Güzel olurdu yani diyalog kurabilmek diğer oyuncular, yani diğer oyuncularla değil de hani şeylerle. Aslında diğer oyuncu demişken co-op olsa şu oyunda çok güzel olurdu. Mesela ben buradayken şu hemen yandaki şu hücrede de bizim Snake Brada olsa mesela. Buradan duvardan haberlesek tak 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 diye ben vursam o da oradan tuk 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 diye vursa falan. Şunu biraz hızlı alalım. Çünkü zaman geçmiyor. Bayağı bekliyoruz yani. Hemen cezamızı yedik. Ha, bu da mouse takip ediyormuş. Evet. 3 saatimiz, 3,5 saatimiz kaldı. Ya hiç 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 hoş olmadı bu. Çıkarın lan beni buradan. Aha biri daha gidiyor vallahi hücreye. Sen ne yaptın kardeş? Nasıl iştir ben anlamadım ya. Aha biri daha gidiyor vallahi. Aha biri daha. Ne oluyor lan? Oo, ortalık karıştı ha. Autosave yapıyor bu arada. Neyse 2 saat kaldı. Çıkarın beni ya. Acaba 2 saat olunca burayı direkt açacaklar mı? Yoksa biri gelip açacak mı? Eğer biri gelip açacaksa oradaki geçen zamandaki süreyi de almak isterim yani. Olmaz. Vallahi 1,5 saat kaldı. Biri bir şey mi yiyor? O ses ne? Ne oluyor? Bu nasıl sesler onlar? Bu ne? Hapishane değil bu ne? Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi gibi bir yer burası herhalde. Hapishanenin tamamını da görebilsek yalnız. Aha şurada biri tünel kazmış ya. Bak şurada da biri. <laughs> Ulan ne adamlarsınız. Bak aa kaçmak üzere bu. Şunda hemen kanka olmalıyım. Şunda kanka olursam eğer ben de kaçabilirim. Yoksa bizim de kazmamız gerekecek. 1,5 saat sonra. Gece kazarız ama şu an saat kaç? 11. Aha çıktım. Tamam yavaşlatayım. Çöz lan şeyimi, kelepçemi çöz. Ya kelepçemi çözer misin? Cezam doldu benim. Ne kadar işlek cadde. Şuna bak zavallı ya. E şunda niye kelepçe yok abi? Niye bende vardı onda yok? Haksızlık ya. Oo içerideki şeye kalabalığa bak. Ne oluyor? <laughs> Bu nedir ya?
Bizim biraz daha reputation point falan kazanmamız. Şurada ha, common room, dinlenme odası falan var. Şey yapma. Ya adamın pompalısı varmış ya. Şok cihazı da var. Aa, bizi ziyaret odası. Beni ziyarete gelecek misiniz? Snake burada. Rıdra'dan burada. Ziyarete gelin beni. Ya nereye götürüyorsun beni? Hadi tamam, hücreme mi götürüyorsun? Ne yapıyorsun? Ha, aa. Aa, hücremin yerini değiştirmişler şeyimin. Şeyimin. Şeyi kaldığımın yerin yani. Neyse tamam, burada kal. Ama şu kelepçemi çöz artık lütfen. Kelepçemi çözer misin? Aç şunu ya. Sağ ol ya. Çok teşekkür ederim. Merhaba. Ne haber? Gidiyorum ben. Şimdi work mü? İş saatiymiş şu anda ama ben iş saati falan. Selam. Of testere. Lan şunu alamıyorum. Nasıl alacağım? Ha, saat tıkmış. Tamam, testere aldım. Keserim lan seni. Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun lan? Öldürürüm oğlum. Leşim var. Yalnız testere hiçbir şey yapmıyormuş. Adamda şey çıktı ya. Allah, ne oluyor? Çarpmayın beni. Lan adam öldürecek beni. Alın şunu kafamdan. <laughs> Ya testere hiçbir işe yaramıyor mu? Nasıl? Adam torna. <laughs> Adam şişledi beni ya. Neyse, bir puan daha kazanmışım. Süper. Ama bu puanı şimdi şeye harcayamam. Bunu da hemen Strong'a mı harcasam? Şimdi bu neymiş? Strong. Daha güçlü oluyormuşsunuz. Vurduğunuz yumruklar daha güçlü vuruyormuş. Oo, bu da güç şeymiş hani böyle Razer Taser mıdır nedir? Hit by Taser with şey olurmuş falan. Bu çarpılmadan falan kurtulabilir miymişsin? Bir şey olurmuş. Deadly'yi alacağım. Vallahi Deadly. Ağzınızı yüzünüzü vuracağım oğlum. Var ya, mahvedeceğim bu hapishaneyi. Yine götürülüyoruz bakalım. Önce revire kaldıracaklar bizi. Sonra şeye kaldıracak. Ama o çocuğu yazdım da kimdi acaba o ya? Ne kadar kalabalık hapishane ya. Daha küçük bir hapishane bulamadınız mı? <clears throat> Tamam, revire kaldırdı bizi. İyileştir beni, iyileştir. Kendime geleyim ya.
Tamam, ben kaçıyorum. Ya geldi gel ya, bırak ulan. Hay Allah'ım, geldi gene. Aslında o gelmeden kaçabilsem acaba bulur mu beni? Kocaman hapishane nereden bulacak? Aha geliyor öbürü. Neymiş lan onun adı? Onun adını öğrenebileydik. Ne adın, ne adın? Adam Bohton muydu? Adam Bo bir şeydi. Nereye götürüyorsun beni? Adam. Oğlum Adam var ya. Seni yazdım oğlum Adam. Reputation pointlerle, o kazandığımız puanlarla kendimize adam da alabiliyoruz. Skill Fighter. Oo, bu da silahını falan alıyormuşsun dövüştüğün kişinin elinden. Bayağı Ip Man gibi bir şey oluyorsun herhalde. Nereye götürüyorsun beni yine ya? Bu olay da ilginç olmuş ha. Önce götürüyor şeyi, seni yerine götürüyor. Bu hücrene götürüyor. Şeyine yani, koğuşuna. Ya bu bırak ulan. <laughs> Kaç. <laughs> Ya arkasından sıvışayım dedim ama gördü ya. Bak götürüyor şimdi, hücreye götürüyor vallahi. Yine 2 saat. Ha bu sefer 2 saat yemişiz. İyi iyi. 2 saat fazla değil. Tamam götür lan götür. 2 saat 2 saat. Yani yalnız çok zevkli ya. Yani şurası şu biraz daha geliştirilirse var ya, yani bunun içerisine böyle hani işte diyalogtu, şuydu buydu, böyle işte çeteydi, dövme yaptırmaydı falan, adamı daha böyle özelleştirmeydi, bir şeyler bir şeyler eklenirse, vücut çalışma şu bu falan. Ben niye sıska gibiyim bu arada, onu da çok merak ediyorum. Ben kendim üçgen vücut yapmıştım zamanında oysa ki. Neyse koy beni hücreme hadi. 2 saat dururum ben burada. Tamam. Tamam duracağım burada, tamam. Tamam 2 saat duracağım orada ben. Ya! Tamam duracağım 2. O en köşeye götürüyor bir de bak. Ya. <laughs> Tamam tamam. Tamam hadi tamam. Git, çıkmıyorum tamam. Duracağım 2 saat. Uf ya. Hayat mı lan? Neyse bir saatimiz kalıyor hadi. Bir şey kalmadı. Şu adam bayağı kaçacak ha. Şunun tüneline ben girsem, kazmaya devam etsem kaçabilir miyim acaba? Gideyim o zaman. Kapı açılıyor. Buldum buldum. Gidiyorum, kazma çalıyorum bir tane. Geliyorum, şu adamın tünelini kazıp çıkıyorum. Zaten çok kalmamış. Nerede burası? Solitaire'lerin, bu solitaire hücrelerin yanında. Hadi 20 dakika.
Hadi. Tamam, çıktım. Kelepçemi açar mısınız? Kelepçemi kim açacak? Kelepçemi açabilecek yok mu? Ha, geliyor. Çıkar kelepçemi lütfen. Sen. Çıkar. Ya kelepçemi çıkar. Hücreme götürme beni. Of. Ya şimdi şeyi merak ediyorum. Aslında yemek yeme falan, acıkma, şunlar bunlar da olsa müthiş olurdu yani. Tamam, şimdi şurada mutfak. Mutfağın şu yukarısını. Uuu, mülteci kampı gibi vallahi. Şu şeyden bir tane kazma çalıyoruz. O çocuğun kazdığı şeyi devam ediyoruz. Çünkü ben kendi hücremden kazmaya çalışsam herhalde bayağı sürer. Bu şimdi beni götürene kadar hücreme bir saat geçecek. Götür hadi götür, tamam. Bir kere benim cezam bitti şu an. Benim direkt açmam lazım kelepçemi. Bak yine hücremi değiştireceğimi, koğuşumu değiştirmişler ya. Aç kelepçemi aç. Sağ ol ya. Tamam, bırak beni, gidiyorum. Gideceğim. Bak hala tutuyor ya. Ne oldu? Sağ ol ya. Yürü git. Hemen gidip açıl. Niye bir tek onlar açılıyor da bize açılmıyor? Ha, uyku saati. Tamam dur. Şurayı açsın biri. Gel. Aç şurayı. Ya bıraksana beni. Ya Allah Allah. Diğer adam geçti abi yanımızdan. Herkes uykuya mı gitmek zorunda şu anda? Öyle mi oldu yani? Tamam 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 tamam. Niye benim yatağım ters? Tamam hadi uyuyorum hadi. Uyudum, sabah oldu. Gidiyorum yine. Açın kapıyı. Ya bırak peşimi. Kilitlenmiş herkes. Niye öyle olmuş? Ya bırakır mısın peşimi? Bir tane yapıştıracağım ağzının üstüne ha. Bak hala peşimde. Ya açar mısınız? Kapıları açar. Oha, iki oldular. Allah'tan quick vermişiz hızlı, vallahi yetişemiyor ha bak.
Hey. Dead end. Ha, yetişirsin. Ha, shower oldu. Tamam, açıldı hadi. Ben duş almayacağım. Sonra sabunu yere mere düşürürler. Valla güven olmaz bunlara. Şuradan hemen bir kazma çalmam lazım. Testere işe yaramıyordu. Yok mu kazma falan şurada? Sadece testere mi çıkıyor buradan? Aha. O süper. Alırım. Hadi görüşürüz. Çekiç, bunu da alayım. Tamam. Hayır hayır, ötmedi. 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 Çok kalabalık. Şuradan sıvışırsam. Hayır. Hayır. Bulamazlar, bulamazlar, bulamazlar. Bulamazlar. Lan açıl. Açıl. Ya. Kırabiliyor muyuz? Açılmıyor. Ya ne güzel kazmış adam. Şuradan şuraya kadar gelmiş. Şu... Yani 1, 2, 3, 4 kare sonra çıkacak. Şuraya aç. Aha. Oha. Ya hayır, niye geliyorsun? Bırak beni. Selam. Ne yapıyorsun lan sen? Iıı, iğrenç. Ya niye peşime geliyorsun? Gelme lan. Aşık mısın? Oha, iki kişi sıkıştırdılar. Aa, hayır. Kaçtım. Yürüyün gidin lan. Oo, pompalı. Merhaba abi. Şu da kazıyor ama bunun yolu var ya bitmez, ben size söyleyeyim. Şu iki kişiyi atlatmam lazım acilen. Aptal aptal dolaşıyorlar orada. Anladılar mı ne? Bak pusuya yattı orada ya. Neyse dur, ben şuna gireyim de şunu kazıyım hemen. Şunda. Şunda iki tane varmış. Ey! Pardon, yanlışlıkla oldu. Onu yapmak istemedim. Açın kapıyı. Su basıyor burayı. Ya nasıl? Ha, shift.
Shift ne? Şey mi? Tamam. Hayır, teslim olmak istememiştim. Yanlış oldu. Ya hayır. Geri alamıyor muyuz? Ya çok gıcık oldu. Neyse dur. Fighter olacağım. Bu neymiş? Bir güçlü olacağım. Of süper. Yalnız ben bu oyuna <laughs> buna devam... Ne buldunuz? Ha, şeyleri ele geçirdiniz. Tamam olsun. Yalnız ben bu oyuna harbi devam ederim. Yani edeceğim. Söyleyeyim size. Ne oldu? Aa! Aa! Hey! Lan ölüyorum. Çabuk. Medic! Medic! Ölüyorum. <laughs> Ya orada başka bir şeye bastım. Yanlışlıkla teslim olmuşken tekrar kavga moduna girdi oyun. Evet, Tristan Brada'ya ne olacaktı? Bunların cevabını ikinci bölümde alacağız. Yerde baygın bir şekilde yatıyordu ve kan kaybediyordu. Tristan Brada'ya ne olacaktı?